Selam, YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çocuklar için yasaklanmış oyuncakları ve şekerleri inceleyeceğiz. Bu arada bu ürünlerin hiçbirini ben sipariş vermedim. O yüzden hangilerinin çıkacağını bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çok fazla o tarafa bakmamaya çalışıyorum. İlk ürünümüz bir şekermiş arkadaşlar. Ne yazıyor? Patlayan şeker. Bunlar yasaklı değil. Hemen neden yasaklandığını bir okuyalım isterseniz. Patlayan şeker. Türkiye'de yasaklanmamış, hala bakkallarda bulabilirsiniz. Diğer ülkelerde yasaklanma sebebi nefes borusuna kaçma riski var ve çok tüketildiği zaman mideyi delebilme riski varmış. Arkadaşlar mide deliyormuş. O zaman bence de yasaklanması normal yani. Hemen bir açıp deneyelim. Bence siz de deneyebilirsiniz. Işığa fırlattım hemen. <laughs> Arka tarafı darmadağın ettim arkadaşlar. Kablosu çıktı. Aa, çilekli var. Wow. Bir sürü çeşidi var arkadaşlar. Bakayım. Kolalısı var. Çileklisi var. Muzlusu var. Oha, muzlusunu ilk kez görüyorum. Tutti fruttilisi var. Her türden şeker var arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Hepsini denesem deler mi midemi sizce? Ne düşünüyorsunuz? Ben hemen çilekli yemek istiyorum. Ya da hepsini yiyeyim. İkizler Burcu olmak böyle bir şeydir. Hepsini yiyeceğim ya da hiçbirini yemeyeceğim.
Bunu başka yerde söyleme, gülerler.
<laughs> Hadi bakalım. Bir, iki. <laughs> Kulaklığı çıkardı. <laughs> Arkadaşlar hala patlıyor. <laughs>
Kıracağız kıracağız patlayacağız.
Hala ağzımda patlıyor ve içimde de patlıyor muhtemelen. Bazılarını direkt yuttum. Aa, çok rahatsız oluyorum, bitsin. Diğerlerini de mi yesek? Bunun tadını çok merak ediyorum. Hadi bir de bunu içelim.
Allah Allah.
Arkadaşlar muhteşem. <laughs> Kesinlikle alın. <laughs> Kutunun üzerinde hiçbir uyarı uyarı yok yani. Diyor ki boya ve koruyucu içermez. Ama midenizi deler. <laughs> Ülkemizde yasaklanmamasının sebebi belki bir tane yeseniz bir şey olmaz ama bir kutu alırsanız tabii ki zararı olabilir diye belki kısıtlanmamıştır falan. Bu dokuz yaş altı için uygun değildir. Bu mu yasak? E bu Noel'lerde çıkıyor.
Bence bu hediyedir arkadaşlar. Yani dükkanın hediyesidir. Bu ay! Üzerinde şaka tozu yazıyor ve altına da uyarı var. dokuz yaş altı için uygun değildir diye. Kullanış şekli ve uyarılar. Vücudun herhangi bir yerine döktüğünüzde etkisini göreceksiniz diyor. Aa, çok kötü. Sana deneyelim. Hadi gel Oğuzhan.
Yes! Yes!
Gel. Oğuzhan gel.
Kaşındırıyor yani.
Denememiz lazım.
Ne kaşındırma tozu mu?
Evet. Yok. Şaka tozu.
Çekim yapamam o zaman. <laughs>
Sen de deneyelim. Evet, buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz. Şöyle birazcık dökelim size vücudunuza doğru. Buyurun hanımefendi.
Bu arada kaşınıyor bayağı.
<laughs> En iyi arkadaş.
Ben ben vefat.
Kaşınıyor mu?
Gıdıklanıyor ama o kadar
Şöyle bir boynuna falan bir sürsene ya.
cips baharatı gibi bir şey.
Öyle mi?
Hmm, Gıdıklandırıyor. O kadar da kaşındırmıyor ama ya. Evet.
Gerçekten mi? Hapşırık tozu falan olsaymış bari ya.
Sen de deneyebilirsin yani. Deneyelim mi?
Al benim içime dök. Hadi ensemden aşağı dök. Aynen. Ay. Aa! Ay tamam. <laughs> Yok be, bir şey olmuyor ya. Yok be, bizimkisi bozuk be.
Bir şey olmuyor ya. Galiba bozulmuş.
Bizimkisi değil mi? Bozulmuş bence de.
Zam başlamasın ben ben attım.
Bir başlıyormuş bir anda. Uyuz gibi. Bütün, bütün ajansa dökerim ben kaşınırsam. Yalanmış ya her şey. Ay! <laughs> Sen kaşınıyor gibisin sanki.
Benim kolum sanki bir gıdıklanıyor.
Eyvah, sonradan geliyorsa. Aa, yok, hiçbir şey yazmıyor. Bak, bir tane uyarı var, bu kadar. Sadece üstünüze dökün, derinizin üstüne dökün, etkisini göreceksiniz diyor. Birazdan yerimde duramazsam arkadaşlar bu şaka tozunun etkisinden kaynaklı. Buna bakalım, bu neymiş? Aa, su maymuncu değil mi bu? Bu niye yasak? Bu hala var ki.
Şöyle şundan dolayı yasak. Yutup onlar büyüyor ya.
Ha, yemek isteği olduğu için.
Yutarsa yok yutarsa midede şişiyor, zararlı.
Bence bunları bir tane kasenin içine koyalım. Videonun sonuna kadar büyüsünler. Ben bir ara bunlardan bayağı bir fazla almıştım ve bunlar kısa sürede büyüyorlar. Bakalım videonun sonuna kadar ne kadar büyümüş olacak. Ay, diğer oyuncakları hemen oynayasım geliyor ve kaşınıyorum arkadaşlar. İşte wow. Ay, bence bu ağzına kadar dolar biliyor musunuz? Büyür yani. Kocaman olur, şişer. Ay, dökmemem lazım. Çok hassas bir şey bunlar. Wow. Kırmızıyı da atalım şimdi. Ay hadi büyüyün benim çocuklarım. Ay. Benim bebeklerim, su maymuncuklarım. Mavi de sıra. Hı. Tamam.
<laughs> Yavrularım. Büyüyün de sizi yiyeyim. <laughs> Bence burada böylece dursun. Bunlar ne? Ekşi şekerli top sakız. Abi bun, bundan ne olacak ki? Ben bir tane daha şeker <laughs> yemek istemiyorum. Bununla aynı değil mi şimdi bu? Bu sadece ekşi miymiş? Hemen bunun tadına bir bakalım. Hmm. I. I, İğrenç. Neredeyse bantlarım atacaktı arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu ne ya? Bu kadar kötü olamaz. Allah aşkına yer misin? Gel ya, çok güzel. Boşa bak, attım ağzıma. <laughs> Gel. Geçti geçti, çok iyi şu an.
Yiyorum.
Ye ye hadi, çok güzel.
Hmm.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Ne yaptın?
Hadi sıra sende, öyle oturup gülmek yok.
Çok çok ekşi.
Burada, burada yiyecek. Suratını çekeceğiz.
Evet, burada.
Suratını çekeceğiz. Hadi gel.
Burada.
Sen buraya sığmazsın ama biraz eğil, tamam mı? Hadi tek de at.
Ya yemek istemiyorum.
Hadi tek at, tek at hadi. Çok güzel.
Ha?
Abartıyor ya, aynı sakızı çiğniyoruz. <laughs> Estetiklerim estetiklerim aktı yani. Dolgularım fışkırdı, anlatamam. <laughs> Bakalım neden yasaklanmış ekşi sakız. Ekşili şekerin ekşiliği çocukların dilinde aşınmaya yol açabileceği için yasaklanmış. Dil aşınıyormuş.
Aynen aynen.
Aşınır yani. Asitli bir şey herhalde böyle. <laughs> Bu neymiş?
Bu dünyanın en ekşi şekeri diye böyle bir şey.
Şaka. Üzerinde uyarı uyarı var lan. <laughs> Korkuyorum, bu ne, zehir falan mı? Yani bunu denemek ne kadar mantıklı?
Bir şey olmaz.
Takipçilerin için bence deneyebilirsin.
Takipçilerim için bak beni, bak beni yaraladın ve deştin. Beni nereden bulacağını çok iyi biliyorsun aşkım. O zaman bunu hemen deniyoruz. İçinden böyle böyle şeyler çıktı. Bir anda kusturabilir falan diyor. Hani bu ne ya? üç yaş altı çocuklar için uygun değilmiş. Neyse ki üç yaşımı daha geçen gün doldurdum. Bir yetişkin olarak bunu hemen açalım bakalım. Sizin için değer arkadaşlar. Yiyorum. Aa, aa! Değişik yani. Aşırı kötü. Sonradan geliyor bunun kafası.
Sonradan geliyor kafası.
Bir şey yok. Bir şey yok. Royal. Bu ne? İğrenç.
Yeah, boy.
Ay bu çok kötü. <laughs> Çok çok kötü bu. Al ye. Çok iyi tadı, al. Bayılacaksınız, süper.
Ay bu ne?
<laughs> Yemedi bu arada, yalan <laughs> söylüyor. Bunun yasaklanmasına gerçekten hak veriyorum sonuna kadar. Çok haklısınız. Şimdi bir sonrakine geçmek istiyorum. Ben büyük kutuları açmak istiyorum bence. Bu neymiş mesela? Bu, bu ne, çok değişik bir şey bu. Ben ilk kez görüyorum bunu. Üstünde Japonca mı Çince mi bilmiyorum. Yine cahilime denk geldi.
Anlıyorum.
Bu nedir mesela? Çok tuhaf bir şey ve tipi de korkunç bir şey. Neymiş bu? Face Bank. Aa! Aa, tipine bir bakın. Bu ne? Çok korkunç. Korkunç diye mi yasaklanmış? Aa, ağzı hareket ediyor. Çok değişik. E bunun pili yok mu? Hemen pillerim geldi sihirli bir şekilde. Takıyorum. Allah'ım çok değişik. Yaşasın oyuncaklarla oynamak. Ne yapıyor bu? Böyle mi bu ki? Ne yapıyor ki bu? Bank dediğine göre yani kumbara gibi bir şeydir.
Hadi ya. Hadi canım.
Arkadaşlar bu oyuncak çocuklara korkutucu geldiği için yasaklanmış. Bence de korkunç yani. Çünkü kutuyu açar açmaz dedim ki bu ne böyle korkunç dedim. Bir yandan da sevimli geldi. Para atıyorum şimdi. Bir de bunu nasıl çıkarıyoruz yani paraları? Biriken paraları. Ben bütün ajanstan şimdi buna para toplarım. Bilmiyorum ya, bence bunun yasaklanması normal çünkü adam akıllı bir tane kumbara yapabilirdiniz. Bu nedir yani? Ama evime koyarım. Kendi kendine çalıştı. Kendi kendine çalıştı. Bak on off yapmadan çalışmıyor bu.
Allah Allah.
Arkadaşlar düşünsenize böyle odanıza koyuyorsunuz bunu böyle uyuyorsunuz güzel güzel. Bir anda bu çalışmaya başlıyor, ağzı oynuyor. Tık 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 diye. <laughs> Ne yapardınız? Ben evi terk ederdim. Neyse bunu artık bırakalım. Reis seni, seni böyle koyuyorum ama yani müsaade edersen devam edeceğim. Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Bu mu? Bu mu yasaklanmış? E bu her yerde var. Barbie'lisi falan var bunun çünkü. Bence yasaklanmamıştır bu. Buraya bastırıyorsun ve içinden şeker çıkıyor. Gayet tatlı bence. Ne olacak ki? Bakalım neden yasaklanmış? Gumball Machine, yani şeker makinesi. Çocuklar kumara özenebilir diye yasaklanmış. Hmm. Oo, buradan çevirince <laughs> şeker çıkıyor.
Oh my God! Wow!
Bunu her gördüğü yerde çevirirse eğer kumara mı başlar? Böyle saçma ya. Bence bilmiyorum. Hani şu neyse biraz korkunç morkunç. Diğer şeker de mantıklı. Mideyi falan şey yapıyor da bu ne yani? Ne olacak ki? Kumar yerlerinde böyle şeyler oluyormuş kumarhanelerde. Ben hiç bilmem arkadaşlar. Hep de bunlarla oynadım. Kumara özendirebilir diyeymiş. Ama zaten o tarz yerlere girmek için de yaşını doldurması gerekmiyor mu? Haksız mıyım? Her türlü mantıksız. Ben bunu destekliyorum. Bir tane de biz çıkaralım. Uzun makarna.
No!
Sonraki oyuncağımıza geçelim.
Bu neymiş? Emzikli şeker. Ben hatta bir tane yat vlogunda bunu yiyordum yani. Bu niye yasaklanmış ki? Yo, bu yasak değil, satılıyor. Yasaklanmışsa biz nasıl alabiliyoruz? What? Bu neden yasaklanmış mesela? Bir bakalım. Emzik şeker, diplik. Çocuklarda emzik isteği uyandırdığı için ebeveynlerin isteğiyle yasaklanmış. E niye işte çocuklar emzik emer zaten. O zaman niye yasaklamışlar ki anlamadım. Ay bu ebeveynler de ay her tarafa döküldü bu arada. Bence bu yüzden yasaklamaları lazım. Bu ne, bütün masaya döküldü şeker. Çok gıcık bir şey bu. Bu ne, toz deterjan içine sanki emzik bandırıyor gibi hissediyorum. Çocuklar da gider kendi emziklerini alır. Toz deterjana böyle bandırır yerler. Bence o yüzden yasaklasalar daha mantıklı değil mi? Ay ağzım şeker oldu sürekli. Yani inanılmaz zararlı bir şey ya bence bu. Ay! Ben bunu gerçekten hiç mantıklı bulmadım. Ebeveynlerin de yasaklaması çok normal. Evet, masayı nasıl temizleyeceğiz <laughs> arkadaşlar? Ben de ebeveyn olsam ben de bunu yasaklardım. Ama bir daha yiyeceğim. Yani evet, biraz buna katılıyorum. Tamam, hak verdim. Ağzım full şeker oldu ya. Bu ne ya? İğrenç. <laughs> Şekerden soğudum. Her tarafım toz oldu. <laughs> Bir sonraki şekerimize veya oyuncağımıza geçelim. Of! <laughs> Yeto! <laughs> Bunlar! Arkadaşlar bu bıçak yasaklanmış, yani bu oyuncak olarak yasaklanan şeylerden biri. Bence yasaklanması da çok normal. <laughs> Gıdıklanıyorum, kaşınıyor evet.
Oh my God!
Arkadaşlar arada bir gidip geliyor. Yani hareket ettikçe oluyor bu. Aa gelsene. Bak sana bir toz dökeceğim. Gel gel. Gel gel. Sana bir toz dökeceğim ama o kadar iyi ki. Arkadaşlar Hasan Butçi geldi. Benim videoma katılmak istiyormuş.
Selamlar.
Buyur otur hemen böyle. Gözlerini kapat.
Ben mi?
Evet evet otur otur. Otur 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 hadi otur.
Bak oyuncak.
Hayır otur otur, çok güzel çok güzel.
Oyuncak değil, tamam mı?
Sen bunu tut eline bak. Aa nasıl oyuncakmış, tamam mı?
Ben korkuyorum. Şu an korkuyorum.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, bir şey yok.
Kaşındırma tozu.
<laughs> Gel gel, ben döktüm, hiçbir şey olmadı.
Ya hayır olmaz. Nasıl hiçbir şey olmadı?
Yemin ederim döktüm, hiçbir şey olmadı. Gel otur.
Elime dök. Elime dök.
Bak kumbaraya bak, kumbaraya bak.
Onu biliyorum. Geçen bende de var.
<laughs> Arkadaşlar buna hiçbir şey olmuyor ya. Sana hediye ediyorum, tamam mı? İstediğin insanları şakalayabilirsin. Buyur. Şöyle plaketimi vereyim.
He, he. Ben de bunu elektrikli bir şey sandım ya. Şaka tozu, tamam.
Ha, aa değil mi, öyle bir şey belki çıkar.
Tamam. Evet.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal.
Kolay gelsin.
Ben kaşınıyorum bu arada. <laughs> Ben bir de sana bir şey olmadı diye öyle bir döktüm ki. Şaka bıçağı. Çocuklarda bıçak ve diğer kesici maddelerde aynı şekilde şakayı yapma isteği uyandırabileceği için yasaklanmış. Aynen düşündüğüm gibi arkadaşlar. Bu ne? <gasps> Bu ne? Arkadaşlar yeni bir oyuncağa geçtik. Değişik bir şey. Klozet çıktı. Bu neymiş ki? Oyuncak mı? Sifonu bile var. Açılmıyor bu.
Bu ne? Klozetin içinden bir şeyler çıktı. Oyuncak çıktı. Yüzük çıktı bir tane. Çok tatlı. Şunlar çıktı. Aa, sanki ben bunu hatırlıyor gibiyim. Bu kadar. Aa, hiçbir şey anlamadım. Candy Flash neden yasaklanmış? Ona bakalım. Çocukların klozet suyuna diğer yiyecekleri batırıp yemesine sebep olabileceği gerekçesiyle yasaklanmış. <gasps> Aa, evet. Bunun içine mesela şeker koysan, onun içine bandırsan yesen. Evet. Buradaki tozu koyalım. Burada da toz var sonuçta, değil mi? Bunun içine bunu koyuyorum. Şimdi yiyeceğim. Kötü hissettirdi şu an. <laughs> Şu an hiç hoş hissetmedim. Gerçekten bir insan neden bu şekilde bir oyuncak yapar ki? Bu arada bu şekerin yasaklanmasının sebebi de bir yandan çok fazla içinde şeker bulunması. Yani şekeri şekere bandırıp yiyorsunuz burada. O yüzden bunu yasaklanmasının bir diğer sebebi de buymuş. Yorum yapamayacağım yani. Biraz görüntüsel açıdan da tuhaf. Ama Barbie'lerim için güzel oyuncak olur mu? Evet olur yani. <laughs> E, bu birazcık büyümüş. Benim yavrularım büyüyor.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
Gördün mü? İşte büyü hadi. Kocaman ol. Bir sonraki oyuncağımıza geçiyoruz. İşte burada. Bu mu yasaklanmış? Lol bebekli. Bu yasaklanmış olamaz bu arada. Lol bebek sonradan çıktı bir kere. Bunlar neden yasaklanmış? Ruj şeker. Çocuklarda gerçek rujları da yeme isteği uyandıracağı için yasaklanmış. Ha. Şimdi bu yeniyorsa, aa annemin de şurada bir ruju var, gideyim onu da yiyeyim diyebilir. Ajansım sağ olsun üç tane almış her şeyden. Her renginden almış, hani farklı farklı süreyim diye. <laughs> Şimdi bir tanesiyle olmaz. Birazcık turuncuyu sürelim. Hmm. Yeniyor mu ki bu gerçekten? Hmm. Hem de portakallı. Şuna bakalım, kolalıymış bu da. Bütün ağzım yüzüm şeker oldu. Bir süre şeker görmek istemiyorum gerçekten. Yani arkadaşlar birazdan şeker komasına gireceğim. <laughs> Sizin için nelere katlanıyorum.
Okay.
O yüzden like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle değişik videolar gelsin ama bitmedi video, gitme sakın. Sakın videodan çıkma. Bir şey söyleyeceğim, ben normalde hiç kırmızı ruj sürmem. İlk defa bir şey yiyeceğim, bir şey tadacağım, kırmızı ruj sürdüm. Kesin her yerime bulaştı değil mi ruj?
Seni hiç alakadar etmez.
Birazcık rujumu tazeleyeyim. Büyüdünüz mü? Hadi büyüyün, video bitiyor hadi. Büyük, büyük, kocaman ol. Bak üsttekiler daha hızlı büyümüş. Şeker yediler ya.
Tabii efendim.
Bu neymiş şimdi, buna bakalım. Shocking Pen. Çalışmadığını düşündüğünüz ürünlerde elinizi hafif ıslatıp tekrar deneyin. Böyle.
Kim denemek ister? Bu arada ıslak olması gerekiyor. Evet. <gasps> Dedim ki ucu çıkmamış dedim. Basayım da bir ucu çıksın dedim. <laughs> Bir elektrik geldi. Abi çok kötü. Ben yazacağız zannettim. Sağ kol gitti benim şu an. Bir bassana bir.
Bak. <laughs> Çar, çar, çarpılıyorum.
Basmadı.
Aa çok kötü. Bir daha basayım. Aa!
Ben ıslatıp deneyebilirim.
Gerçekten mi? Şaka gel. Sen bir sen daha anlamadın da ne olduğunu, gel otur sen. Bir parmağını falan sok böyle bir.
Korkuyorum ama biraz.
Ucu çıkmamış bir kalemin ucunu açar mısın? Böyle bastırıp bir ucunu çıkar.
Korkuyorum.
Yazı yazacağız hadi ya bas. Bir iki üç.
Basacağım.
Hadi bir iki üç.
Ay çok fena.
Ben korktum. <laughs> Ben korktum. Çok kötü değil mi?
Bu parmağım bayağı çarpıldı.
Ciddi misin? Bunların gerçekten yasaklanması gerekiyor bence de. Şeyler vardı ya biz küçükken şeker uzatıyordun arkadaşına. Sakız. Hop çekiyordu zıt oluyordun böyle. Bu onun gibi bir şey. Ay hayır. Bir iki üç. Aa, <laughs> beynime gitti. Bir daha yapacağım. <laughs> Çok kötü. Yok ya aynı yani. Yine elektriği hissediyorum aynı ya. Hayır suya sokmuşsun ama normal o fark etmiyor açıkçası. Ama bayağı kötü yani. Böyle bir kalem olabilir mi ya? Bunu ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Bir arkadaşınız vardır. Sürekli gidip gelip sizin kaleminizi çalıyordur. Bunu koyarsın abi masaya. Gelsin alsın çalsın kalemini mesela. Alacak çalacak böyle tam basacak yazmak için sonra çarpılacak işte, muhteşem. Şaka şaka, bunlar zaten yasaklanmış arkadaşlar. Bir sonraki ürünümüze geçiyoruz. Bu da bir silah. A S M R. Bunu, bunu nasıl çocuğa verebilirsin ki? Çocukları şiddete yönelttiği için. <laughs> Bu kadar. Ben çocukluğumda hatırlıyorum, bunlar can da yakıyor yani. Arkadaşlar bunu çok gösteremeyecekmişiz ki. Bir sonraki oyuncağımıza geçiyoruz. Stres çarkı ya bu. Değil mi? Hayır, Popit. Hem Popit hem stres çarkı. Ha, ikisi bir arada. Ay bu ne kadar tatlıymış. Arkadaşlar bu niye yasak ki? Çok güzel renkleri falan. Aşırı tatlı. Evet, bunun neden yasak olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hemen bir bakalım. İnsanları daha çok strese soktuğu için yasaklanmış. <laughs> Gerçekten öyle bu arada <laughs> yani. Böyle bir şey olamaz. Daha çok strese giriyorsun. Bu arada bence bu oyuncakların arasında olması gereken bir oyuncak daha var ki o da daha geçen günlerde evime aldığım Unique Eyes Dolls diye geçen bir bebek türü arkadaşlar. Bebeğin gözleri siz nereye giderseniz sizi takip ediyor ve gerçekten korkutucu. Bence o bebek de kesin yasaklanacak yani net. Şimdi buraya yazıyorum bunu. Bu arada bütün oyuncaklarımızı ve şekerlerimizi inceledik arkadaşlar. Ama bence çok eğlenceli bir video oldu.
Bir tek kaşıntı tozu biraz etkisizdi. Onun haricinde söyleyebileceğim. <laughs> Şimdi hangilerini haklı buldum? Önce onları bir söyleyeyim. Şu patlayan şekeri haklı buldum. Gerçekten mide deliyorsa. Bunları haklı bulmadım pek ya. Aman ruj mu yiyecekler? <laughs> Yetişkin insanlar bile yiyor sonuçta. Bir şey olmaz. Şimdi bu silahı da mantıklı buldum. Bunu kesinlikle mantıklı buldum. Ya bunu zaten bunu internette bile satmasınlar. Bunu deep web'te falan anca satarlar. <laughs> Aşırı kötü. Karar veremiyorum. Bence en gereksiz buydu ya. Bundan ne olacak ki? En masumu buydu bence. Şu kumbara aşırı korkunçtu mesela. Bana bak. Baksana ne yapıyor ağzı. Evet arkadaşlar, videonun artık sonuna geldik. Su maymuncuklarım hala büyümedi ama bir sonraki videolarda yine bakarız büyümüş mü diye. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.